Süper Amatör Lig'e geçeceğiz sevgili izleyenler, çok hızlı bir şekilde.
O konuda.
Süper Amatör Lig'de de Çine Madran Spor ilk kez seyircisinin karşısına çıktığı maçta Köşk Belediye Doğan Spor'u 3-0 mağlup etti. Kardeşköy Spor ile Sultanhisar Spor arasında oynanan müsabakada 2-2 sonuçlandı. O da muhteşem bir maçtı. Kuyucak Spor sahasında ağırladığı Aydın Büyükşehir Belediyespor'u Uğur Kötölioğlu'nun ikinci yarıda attığı golle 1-0 mağlup etti. Bu maçta haftanın en dikkat çeken karşılaşmalarından bir tanesiydi. Kurtuluş Spor deplasmanda konuk olduğu Aslanlı Gençlik Spor'u 3-0 mağlup etti. Onlar da Necip Bilgin Başkan önderliğinde gerçekten sezona çok iyi başladılar hocam Kurtuluş Spor'da. Onları da tebrik edelim. Evet, ligde puan durumu da şu şekilde oluştu. Birinci sırada Çine Madran 6 puanla lider. İkinci sırada Sultanhisar, üçüncü Kurtuluş, 4 Kardeşköy, 5 Kuyucak Spor. Diğerleri de puanı bulunmayan Atça Belediyespor, Aydın Büyükşehir Belediyespor, Köşk Belediye Doğan Spor ve Aslanlı Gençlik Spor. Hocam Süper Amatör Ligi çok kısa, hemen çok bir dakikanı alayım. Süper Amatörü.
Spor amatörü daha yeni başladılar ama yani spor bizim öyle bir şey ki para harcayanlar var, para harcamayanlar var. Şimdi para harcayanlar mesela Çine Madran'ı olsun, öbür grup daha zor mesela.
Evet.
Bir hamle öndeler. Bana göre yine bu sona kadar gibi olacak yani.
Geçtiğimiz senelerdeki gibi olacak.
Geçtiğimiz senelerdeki gibi olacak.
Evet.
Ama benim şeyim ya genç oyuncuları kazanalım diyorum yani. Bu özellikle bu spor amatör maçları diyorum. Birinci amatör diyorum. Yani ben böyle çok para harcamalara karşıyım burada.
Evet.
Yani ya onun bal işte çıkıyorlar, ne oluyor?
Evet.
Düşüp geliyorlar yani.
Evet sevgili izleyenler.